Bir haftadır Şeyma Subaşı ile ilgili haber yapmamıştık.
Allah Allah.
Özlediniz mi?
Sanki Amerikan First Lady'si gibi oldu ya.
Ya ama öyle yok, onu bilemeyiz.
Trump'la arasında bir şey olmasın bunun?
Onu bilemeyiz.
Hayır yani vatandaşlık alma konusunda.
Ha, vatandaşlığı alma konusunda.
Sen başka bir şey söylemek istedin herhalde.
Ama zaten dünya vatandaşı sürekli geziyor biliyorsun.
Gezer tabii yani. Acun'un sevgilisi olan herkes geziyor.
Eski karısı.
Zaten kalmadı piyasada manita. Gitti adam yurt dışından. <laughs> Benim yanımdan teğet geçti. <laughs> Çok hoş çocuk. Ben seviyorum Acun'u. Vallahi bak şaka değil. Beğeniyorum Acun'u.
Şeyma Subaşı MHP'li Hüseyin Sözlü'ye mahkemeye verdi. Ve iddiasında diyor ki, şimdi Hüseyin Sözlü bir cümle taklacılar Acun'dan boşanmış Şeyma gibi anında başka kucaklara atlayıp üzerinde bir de dava adamlığı adına habire vecizeler paylaşmazlar mı?
Ne diye? Bir dakika. Ne demiş? MHP'li ne demiş Hüseyin?
Ahlak üzerine ahkam kesmezler mi diye bir paylaşımda bulunmuş.
Şimdi bu adam kötü bir şey dememiş ki. Acun'dan boşandıktan sonra demiş ki, orayı anlayamadım.
Ama buradaki kucaklarda demesi biraz hakaretamiz.
Hani insanları kucaklıyor anlamında söylemiştir Hüseyin Sözlü. Yok bu kız herhalde kucaktan kucağa diye bir deme. Ben demedim. Kimse de diyemez yani öyle bir şey.
Ama şimdi o da diyor ki
Bak ben de yani bu şimdi Şeyma için kucaktan kucağa mı diyorlar?
herkesin gözü...
Bak böyle bir şey olmaz.
Şimdi bakın cümleyi bir daha okuyayım.
Ben bunu demem. Söz konusu dahi.
Zaten Şeyma Subaşı'nın avukatı da demiş ki,
Kucaklama anlamında söylemiştir. Bak şimdi Savaş bak. Kalkıyoruz biz, tamam mı? Birbirimize sarılıyoruz.
evet, evet, tamam.
Gel buraya. Şimdi bu da kucaklaşma. Adam onu kastetmiştir.
Ama kucaktan kucağa diyor.
Kucaktan kucağa. Belki adam bayramda karşılaştığını görmüştür. Kucaktan kucağa, kucaktan kucağa. Bir de öyle bakmak lazım.
Peki o da şöyle söylüyor. Şeyma Subaşı'ya hakaret edildiğinin dilekçesini vermiş. Herkesin gözü üzerinde olan bir anne diyor. Ve diyor kadına karşı şiddet ve hor görme uzantısıdır diyor bu metin.
Bir şey söyleyeceğim. Herkesin gözü önündeki anne gibi hareket etsin o zaman.
Bundan ne olur?
Derler. Ben demiyorum. Bak bunu derler.
Peki bundan ne olur? Bundan ne olur Seyhan Soylu?
Derler ki Şeyma Subaşı Hüseyin Sözlü bana göre kucaklaşmayı böyle anlatmıştır. Yani bayramlarda çok kucaktan kucağa kucaklıyor anlamında söylemiştir. Ama onunla da ilgili diyor ya hani avukatı konuyla ilgili toplum tarafından göz önünde olan bir anne, adama da derler ki, ben demem, derler ki anne gibi.
Evet. Vallahi sizle baş edemem
Anne gibi davransın o zaman derler, ben demem.
derler diyorsunuz. Peki.
Ben demem. Yani sosyal medyada derler yani.
Peki anne gibi.